Direkt açıyor musun sen yayını?
Direkt dümdüz açıyorum hiç.
Dümdüz.
Dümdüz.
Anlıyorum.
Ben
Oturum oluşturuluyor.
ben Ozan Şahin gibi beş dakika <laughs> bekleme ekranı yapmış bana.
<laughs> O diz.
<laughs> Dis attım onu. Şimdi hocam fulle. Fulle kasarsa bakarız. Fullleyebildiğimiz kadar fullleyelim de sonra bakarız kasarsa.
Şimdi evet dur ben de bir ayarları yapayım.
<laughs> Şimdi bu tamam, bu sekiz olsun hadi, bu çok abartı olmasın. O kadar da iyi değil bilgisayarımız. Doku kalitesi de iyi bari. V-Sync kapatıyorum.
Kanka şimdi V S Y N C'yi kapat.
V S Y N C kapalı, tamam.
<laughs> Şimdi diyor ki ko- konuşma G diyor.
Şimdi peki biz birbirimiz
İptal et Q. E ile ne yapılıyor?
konuşma game diyor.
Ha, alt yazı yok, onu videolardan kendin açıyorsundur bence.
Altyazı açık mıdır? Direkt.
Bakalım.
Bakalım. Videolardan açmıyormuşuz. Sesten açıyor olabilir miyiz? Altyazı açıkmış.
Alt yazılar evet açıkmış.
Evet, açıkmış. Açıkmış. Şimdi devam et.
Oyuncu iki.
Başlatıyorum oyunu. Hazır mısın?
Baba devam et.
A S Naruto.
Tamam. Tamam devam et.
Başladık.
Hey, Vincent, what's your plan after this?
I don't know. Haven't really thought about it.
You haven't thought about it? That must be a first for you, Mister Overthinker.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Senin adam daha şey zeki gibi gözüküyor.
Your words,
Evet, zeki çünkü benim adam.
Benim
not mine.
Hey, I might not be smart in your book,
benim adam daha yavşak gibi.
Peki biz karakterleri seçmedik.
but I do get shit done.
Nasıl açacak bizi?
Can't argue with that.
Şimdi onu bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum. Bakçı.
Abi senle beraber ha tamam.
Ha. Tamam.
Tamam. Şimdi diyor. İlk ben benimkini okuyorum.
Tamam. Oku sen.
Leo Caruso. Silahlı soygun, saldırı, büyük soygun suçlarıymış. Sentence herhalde cezası.
Evet, cezası.
sekiz yıldan altı ayına hapishanede yatmış. Tamam. Kişiliği de kendine güvenen, çabuk kızan, ay şakacı ya. Tam bir yavşak işte.
Tam bir yavşak aynen. Tam bir evcimen şu.
Ha. Ya siktir. Hikayesi Leo bir yetimhanede yetiştirildi ve hayatının erken dönemlerinde suça yönelmiş. Ünlü, ünlü bir elmas çalarken her şey çok yanlış gitmiş, hapishaneye girmiş.
Tamam. Klasik evcimen bu.
Heh, tamam. Seninkini okuyalım.
Tamam, ben okuyorum. Suçu katil. E, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Fraud da bilmiyorum. <laughs> Bendekiler niye İngilizce amına koyayım?
Bra- Şimdi bir dakika.
Benim karakteri niye dışladınız amına koyayım?
<laughs>
Şunu da çevirisini yapsaydınız.
Tamam bak şimdi. O embezzlement bilmem nesi şey.
Benden kaynaklı mı? Aa, drop yok yok.
Dolandırı.
Senden kaynaklı değil. Drop girdi bu arada Naruto.
Şimdi diyor ki abi katil dolandırıcı demek.
Katil dolandırıcı.
Ee,
Katilmiş. Dolandırıcı em, embezzlement ne?
katil dolandırıcı bir de kar, kara borsada takılıyormuş kısacası.
Tamam, on dört yıl hep hapis yatacakmış.
Öyle çevirebilirim.
Daha yatmamışım herhalde ben. Çünkü sen sekiz yılın altı ayını yatmışsın mesela.
Hı hı.
Öyle yazıyor. Dis- disiplinli, radikal ve Reserved'ın ne olduğunu bilmiyorum gene.
Evet.
Ha, ya şimdi şöyle bar ben sekiz yılın altı ayını yatmışım.
Radikal da olmayabilir Rationalization.
Biz sonra kaç kaçtık mı şimdi?
Yani büyük ihtimal şöyle oluyor. Sen yatıyorsun. Sen hapishanedesin büyük ihtimal. Ben de senin hapishanede gibi geliyorum.
Hı hı. Tamam, tamam.
Aynen büyük ihtimal öyle olacak.
Tamam. Evet, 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 evet. Şimdi senin karakterinde şu özelliklere sahip.
Rasyonel. Akılcı, akılcı, disiplin de bir de Resolute.
R- bir de rasyonel yani gerçekçi.
Rasyonel, gerçekçi, tamam.
Hı hı.
Hikayem şeymiş. Finansmanın finansmanında bir üniversite derecesi kazandıktan ve lise sevgilisiyle evlendikten sonra Vincent bak bankacılıkta bir işe yerleşti. Bu ne kadar boktan bir Türkçe amına koyayım.
Ha işte tamam.
Kolay para verdiğiyle o güzel suç dünyasına çekildi.
Zimmetine para geçirmiş. Bak.
Tüm hayatını mahvetti diyor.
Tamam, diyor ki dolandırıl dolandırmış milleti, bir de zimmetine para geçirmiş.
Evet. Ama ben zekiyim.
Bak.
Üniversite kazanmışım.
Heh.
Bir başarım var.
Ben de geri zekalının önde gideniyim muhtemelen.
<laughs> Sen?
Elmas elmas çalarken becerememişim çünkü.
Tamam. Hazırız hocam.
Tamam. Hocam hazırız.
Bir de yayına ben biraz boyu bilerek uzattık ki bitrate sorunları bir çözülsün. Yayının başında bir şey oluyor.
Hı hı.
Bitrate düşüyor.
Bu bir de ilk bölümümüz.
Evet, olur olur.
Evet.
Hatta şöyle bir şey yapalım. Oyunu duraklatayım oyun başladıktan sonra. Ben bir kayıt başlatayım.
Hatta
Hı hı.
Eğer yayında drop olursa kayıttan YouTube'a atarız.
Tamam öyle yaparız.
hatta abi şöyle bir şey yapayım ben de.
Evet. Oyunu duraklatabiliyor muyuz? Duraklatamıyoruz.
Allah.
Tamam neyse bu sahneler geçsin mi?
Rahatlatalım.
Bir Joseph Fares oyunu.
Yalnız şu Joseph Joseph ya o adam çok kral bir adam. Harbiden iyi işler yapıyor yani.
Evet ya YouTube'a atacağız evet bunu.
Şimdi sen geliyorsun muhtemelen. Çünkü ben zaten içerideyim.
Evet.
Gerizekalı olarak.
Tunç sağ olasın aboneliğin için. Abi ben niye duraklatamıyorum bu oyunu burada ya? Neyse izleyelim bari. Burada YouTube'un burada olmaz. Kesip yapıştırırız oraya.
Acaba beraber mi duraklatmamız gerekiyor ya?
Bir bas bakayım.
Bastım.
Yok duraklamıyor.
Tamam. Heh, seni hıyar geliyor.
Bak adamın karizmaya bak amına koyayım.
Evet, siktir.
Adam demiş ki böyle ekonominin ben bir sülalesini sikeyim, bankadan para çalmış.
Ya yürü git. Adam bankaya gelenleri dolandırıyor ya.
Tamam oğlum.
<chuckles> Öyle bir şey. Oğlum ben en azından çalmaya çalışmışım.
Tamam işte.
Becerememişim.
Oğlum bak ben de üniversite okumuşum, bakmışım para kazanamıyorum. Hani işsizim amına koyayım, bari bankadan para çalayım demişim.
<chuckles>
Yani dolandırayım demişim.
Anlıyorum. Oyunun müzikleri çok iyi bu arada. Film gibi oyun.
Evet. Bende bir hafif bir drop oluyor.
Film gibi oyun.
Sende oluyor mu?
Yok. O kadar da değil. Aha! Oğlum bu ne lan?
Şimdi oy- oyunu durakla- duraklatabiliyor musun?
Oyunu duraklattım şu an. Ha yok bir şey olmuyor.
Tamam duraklattığımızı varsayalım.
Ha, demek ki za- zaten şey yapmamıza da gerek yok yani.
Zaten duraklatmayalım. Şunu kapattım ben ya.
Oynatmazsak evet.
Gereksiz.
Bu arada Tunç S deli deli yazdığında gördüm bunu da. Şimdi bir dakika. Şu ilk başta şuradaki chat'i bir kapatmak istiyorum ben. Chat'e gerek yok. Şu alttaki donation golü de kapatayım.
Hı hı.
Donation golü değil neyse artık o donation tracker. Bunu da kapattık. Tamam, sağdaki kalabilir, önemli değil. Bu adam bunu... Aa bir dakika, ben buradan kayıt alırsam olmaz ki.
Tamam, direkt Twitch'e indiririz ya kanka.
Ya evet, Twitch'i indireceğiz. Twitch'e drop olmasın diye dua edeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Drop olursa da koy göte rafa gitsin ama ne yapayım. Tamamdır, geliyorum ben.
Oğlum yalnız benim adamın burnu çok büyük lan. Fazla büyük yani. <chuckles>
Hocam ben yine karizmatik bir şekilde indim.
Sen neredesin acaba?
Geliyorum şu an, geliyorum.
Dur bakayım. Oğlum nereden geliyorsun? Dur seni görebilecek miyim ben? Ha otobüs şurada. Tamam. Aa sen buraya geliyorsun. Dur lan. Yanına geleyim.
Ne yapıyorsun lan piç?
Aha. Ha pezevenk. Pezevenk elmas mı çaldın lan? <chuckles>
<laughs> Onu sen yapmış olmayasın.
Ya kardeşim ben tahmin ediyorum sadece. Bak bak içeri giriyorum.
<laughs>
Hıyar.
Koşabiliyor muyuz? Koşamıyoruz.
Ben koşabiliyorum.
Hey, are you okay?
Hey.
Kim yanına gelebiliyor muyum?
What do you want?
Hiçbir şey güçlü.
Ee, güçlü ol. Hiçbir şey amına koyayım. Siktir git, bana ne?
Nothing. Then walk away.
Ee, bir yardım edek dedik.
Sure.
Götü kalktı. Ben gidiyorum amına koyayım.
Oğlum.
Sikerler.
Lan ne oluyor bak benim benim taraf bir kavga
Gel bakayım.
Oh my God, man. This place is bad.
ediyor, farkında mısın?
It's it's really, really bad.
Rahat ol, ölmezsin ölmezsin.
I don't know. I, I'm not. I can't survive in here. I, I, I don't belong in here, man.
Ölmeyeceksin, sakin ol ya. İyi olacaksın ya. Dert etme ya.
Hey, I'm sure you'll be fine.
You don't get it, man. We're fucked in here.
Just try to calm down, okay? Worrying about it won't make it easier.
Ben de şununla bir konuşayım dur.
I know. I just can't help it.
Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack.
You're up.
Prison life, man.
Get in there.
I guess you're right, but fight in here every damn day.
Ya seni o poliste o poliste sikeceğiz. O poliste sikeceğiz.
It's way too crazy in this joint.
Baba benim adamda Laz damarları var yani, anladın mı?
<laughs> Laz zamanlı. Senin bağdan bayağı Karadeniz'de amına koyayım.
Burun ne lan öyle?
Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it.
Oh, man, I can't get used to that.
Oğlum bu yalnız slık
I can't even fight.
Baba benimki harbiden var ya çok karizma adam ha.
You better learn fast then.
Oh, boy, I'm a dead man.
Gel de bir yumruklayayım seni.
Ben koşamıyorum ya. Öyle bir sıkıntım var şu an. Sarı bir şekilde gözüküyor. Yumruğa koyuyormuş. Acaba kime yazdı? Ben çok kaçırdım. Chat'i çok kaçırdım. Şu an şimdiden sonra odaklanıyorum chat'e.
Hı.
Ne istiyorsun lan polis?
Hey, what's up with you?
Having the best day of my life, man.
Hayırdır lan sen kime şekil yapıyorsun?
<laughs>
I'm telling you, best day ever.
Amına koyayım ha senin.
Eee koyarsın koyarsın.
Ko- Koya koyamıyormuşum. <laughs> Bir şansım deneyim dedim.
Abi, Eller yukarı hareket.
Soyun mu? Hocam soyun ayıp ama sikecek misiniz amına koyayım?
<laughs> Hadi. Hadi görelim mi lan? <laughs> Kiminki daha büyük.
Hey, guard.
Hocam götünü duvara daya şeye dayadık adamlara, sıçtık amına koyayım.
Sure, take all the time you need.
Naruto oyun sesi fazla mı? Bana onu söyle. Yani ikimizin sesini bastırıyor mu acaba? Onu söylemen lazım. Bu arada. Oha benim ablam adamın götü var.
Aha, adamın götü var.
Hocam çok dönme, tamam tamam götü yeter, göt kafi. Göt kafi hocam.
Ana
Bu nasıl yıkama oğlum?
<laughs> Oğlum kurbanlık koyunları öyle
Aha seni sikiyorlar lan.
You two, break it up.
Ha, tamam. Eyvallah abi. Aha.
Kanka bu adam seni döver, ben sana söyleyeyim valla.
Pe penis niye levye gibi yamulmuş ya?
Penis levye gibi yamulmuş mu?
Ha daha demin gözüktü.
Kimin, benim adam penisi mi?
Evet.
Ben kaçırdım ya.
Umarım bak yemez.
Yok lan yemem, ne yiyeceğim?
Aha! Üste bak lan yer.
Ya oğlum sen niye buradasın amına koyayım? Yasak değil mi buraya gelişler?
Değil kardeşim. İçeride adamlarım var. Dur bakayım. Şöyle
bak bak bir de buradan bakıyor amına koydum. Bu kim oğlum? O, o şeyin müdürü mü? Hapishanenin müdürü mü?
My name is Williams, and this is my
Evet lan nereden bildim amına koyayım.
Any questions?
Yeah. Uh, when are we allowed visitors in here?
Bak bu adam kesin dayak yer, ölü bu arada.
Bu adam hıyar mesela.
Bak adam dayak yedi amına koyayım. Ben bayağı izlemişim sanki ama. Tahmin ediyorum.
Questions?
Adamı sikiyor.
Good. Welcome to your new home.
Hani sansür?
You heard the man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go.
Arkadaki benim abi. Erdal abi.
Yok şöyle kaldı, böyle kaldırsam. Oğlum ne tarafa götür, şöyle durak bari.
Ben, ben nasıl Ben nasıl oraya geleceğim acaba?
Emir buna bile kaldırıyor.
Aha dur dur dur.
Ya ebesin ama amına koyayım sen de.
Ya varmış.
Kim? Soldaki Erdal abi değil mi?
Senin önüne geleceğim. Aynen soldaki benim.
Lan adam yoga yapıyor.
Evcimen bunun gücünü kullandı.
Baksana be. Arkandaki benim, baksana.
Let's go. Inside.
Hey, relax.
I said do it. Not
Go. Hey, take it easy, man.
Bir tık bir dakika dur dur.
Close up cell forty-eight.
Dur la dur, onun sesi biraz fazla yazmış.
Zenci vardı da bir tane arkada.
Tam kısa.
Ben de bak odama girdim. Masa var abi. Tuvalet muvalet var. Bu ne lan?
Tamam bir tık şu an şu an bir tık daha iyidir büyük ihtimal.
Çeteli tablom var bak, altı ayı tutmuş.
Ben de çıplak şekilde odama girdim.
Get dressed.
Tamam üstünü giy ya.
Üstümü ben çıplak gezmek istiyorum. Gidem gezemiyorum.
<laughs> Siktir git abi.
Ben siktir gitsene amına koyayım. Ben çıplak gezmek istiyorum. Allah Allah.
Bu, bu, bu adam da e, merakmış ha.
Yani neyi izliyorsun amına koyayım?
Çıkar kol. Çıkar kobrayı.
Sende yok, kıskandın tabi amına koyayım.
Aa, aa harbi izle.
Close up forty-nine.
kırk dokuzu kapatın.
Ya ne oldu, gıcık mı oldun ha?
O hala bakıyor.
Sikimi gibi şey mi oldun?
Took you long enough.
Çok uzun sürdü ha. Çok uzun gördü herhalde.
<laughs> Çünkü uzun gördü.
Vur bak.
Aha.
Aha ben.
Leo.
Laz.
What?
Someone wants to talk to you.
Sen kimsin?
Yeah.
Aptal zenci.
Oh.
Ee,
I don't know, man. He's over there.
Bilmiyorum adamları.
That's all I know.
Biraz ırkçı oldu sanki ya.
Beni ilgilendirmez zenci.
Abi ses otuz beş otuz beş arası yap, iyi olur. Şu an iyi değil mi? otuz otuz beş diyor da ben ne
bakayım.
Daha vuruyor mu?
yapmışım?
Bakayım abi bekle.
Bu ne?
Bakayım.
Sen misin lan?
Abi gayet iyi bence bu arada. Naruto senden fazla gidiyor.
Belki de şeydir kanka, seninki kısıktır hani.
Aha chat'teki Naruto muymuş lan? Hiç fark etmedim.
Evet tam baştan açtım. Kalk ayağa kalk.
Bir dakika. Aha! Lan! Şş, yukarı bak. Yukarı bak.
Yukarı mı bakayım?
Yukarı bak.
Gel gel. Gel hele gel gel.
Oraya <laughs> nasıl ineceğim ya?
Ne bileyim oğlum, şu soldan merdiven var herhalde.
Buraya. Aa, spor yapıyor. <laughs> Aslan parçası.
Hocam bas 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 bas. Bas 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 bas.
What the hell are these guys up to?
Bas.
Five.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Aa no hop hop hop.
Aha seni dövüyorlar lan.
Oğlum yardıma gel. Lan yardıma gel.
Geliyorum geliyorum.
Lan dövüyorlar.
It's time to play.
Lan tutmayın lan beni.
Oy! İzlek izlek biraz.
The fuck do you want?
Lan ne izliyorsun?
It's not about what I want.
Mısır mısır patatan yok mu hocam? Mısır falan.
It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside.
<laughs>
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Lan polis yok.
Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Hıyara bak. Ananı.
Oy. Seni ne dövdüler ha?
Lan lan burnuma vurdu. Ne?
Hocam çekilin bakayım bir.
Get in there, new fish.
Lan ben ben ne oldu amına koyayım?
Aha, aha.
Beni niye soktunuz?
Ya.
Ben ne güzel izliyordum kavgayı.
Ha.
Huh?
Hoş geldin kardeşim tavuk gün.
Idiot. Come on, motherfucker!
Aha bak.
Üf.
Hallettim hemen, hallettim.
Aa bir dakika, bu ha bu sol tutmuş, tamam. Öğreneyim ben tuşları bilmiyorum.
Tamam.
Uy. Hadi gel.
Helal lan. Lan.
Ses.
Lan beni niye vuruyorsun?
<laughs> Senin senin burnu kırıldı gibi galiba sanki biraz.
Vur.
Ha sen vuruyorsun.
Vur. Hadi hadi. Vur oğlum.
Aa amına koyayım ha.
Estetiğe gerek kalmadı.
Bak bak arkada.
Uy, yok ettim adamı.
Hadi.
Abi az yavaş vur ya.
Tak. Hayır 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 hayır.
Seni, seni bir dövüyor. Oy, güzel dodge lan. Çok şekil dodge bu arada. Helal.
Lan.
Sen kimsin amına koyayım?
<laughs>
Bu ne oğlum, yaşlı dayı dayı dövüyorum amına koyayım ben. Oy, adamın tekmeye bak amına koyayım, çok iyi.
Hadi hadi.
Yat aşağı. Oy.
Hadi oğlum.
Yaşlı dayının içinden de az çıkmadı.
Burnuma, burnuma vuramazsınız pezevenkler.
Polisler geldi anca.
Anca beş saat sonra geldiler ama. Bende bir şey yok. Ben iyiyim iyiyim, çok dayak yemedim. O büyük dev full evcimeni dövdü.
Before I put you all in solitary. Go on.
Uf, ne dövmüşsün lan adamı.
Tabii oğlum ama adam da benim burnumu-
bir, bir burnu kırılmış gibi ama.
Stay the hell away from me, okay?
Oğlum benim burnum kırılmaz, burnun büyüklüğüne bak. Ertesi güne yeniden çıkar.
Gerçi tank gibi burnum var amına koyayım.
Lan bak bir kafayı vurdum adam direkt gördün mü abi? Ertesi gün tekrar çıkar benim burnum.
Direkt düştü. Adam evet ya, evcimen döven adam bayağı korkunçtu.
Adam bölüm sonu canavarı gibi.
Evet evet. Erken boss fight oldu biraz.
Bakayım. Aha yemek alıyoruz acıktık la.
Bu ne oğlum, kuru fasulye, salata, ekmek.
All right.
Tamam abi lan ne adam olana çok bile. Elma da var oğlum.
Ama şey değil mi, motor yanında kuru fasulye bu.
<laughs> Ya, Super Mario'nun tarifi.
<laughs>
Aha ben girdim.
Neyse ben yemeğimi yiyeyim geçeyim ya, bana ne amına koyayım. Durduk yere kavgaya girdik zaten. Ben de oyunda bir küçük droplar oluyor, onun sebebini çözemedim hala.
Ama çıksanıza.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
Şöyle bir tık bir şey düşürebilirim. Ne düşürebilirim? Şu doku kalitesini bir tık düşürsem ne kadar fark eder?
No? Mm-mm. I don't hear anyone.
Bir şey değişmedi. Böyle kalsın biraz.
Senin annen duyamıyor pezevenk.
Ben şu zencinin yanına oturacağım hocam.
Duymalarına yardım et. Kuvvetini
Hocam üç zencinin arasına oturduk inşallah.
Ooh, we got a tough guy over here.
Şey gibi olmayız. İç iç. İlk başta içersin. Bir ağzını temizlersin.
All right. What are you gonna do about it, gringo?
How about this?
Aha, amcık seni.
Oh, hey, man, all right, shit, man, relax, okay, go. Fuck, eat.
Sen ne yaptın lan? Sıraya geçmek için adamları mı dövüyorsun?
Adama söyledim ama dedim ki ben kimseyi duymuyorum. Anne anne falan yaptı. Bir tane yumruğu çaktım. Ha hıyar sikini tutuyor.
Is that it?
Huh.
Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come.
Aha gene geldi seninki.
Lan hayır. La yardım et.
Uy.
Ha. Lan, lan bak yine burnuma vurdu. Am-
Burnunda aloe vera bir şey var diyeceğim de burnu kocaman.
Oğlum amına koyayım, boku bokuna öldük ya.
Ah. Ben niye mutfağa girdim?
O bana geldi amına koyayım o.
Yok mu bıçak bıçak bir şey verin.
Uy.
Aha siktir.
Aha.
Aha bıçağı aldı adam.
Here, take this.
Sen tut, sen tut, sen tut. Hah.
Aha siktik.
I'll kill you.
Siktik mi sıçtık. Geri çekil, geri çekil.
Come closer.
<laughs> Baba <laughs> koş
Carve you up.
Come on, scumbag.
koş koş. Aha. Aa amcık.
Come on, come on.
Ya yok yok geve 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 pardon geve.
<laughs>
Ben gaza geldim de. Öne gittim küçük.
Now I got your corner.
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
Oğlum tava atıyorum işlemiyor kanka.
Come closer.
Ben bir götten yiyeceğim gibi de.
Abi at
Hayırlısı bakalım.
Gonna wish you'd never been out down.
Come on, come on.
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
At amına koyayım.
Now I got your corner.
Ne bulursam atıyorum adamın kafasına amına koyayım.
Baba ben de aynı şekilde.
Güzel karakter.
Ya geldi.
Bak.
Bak sırf sırf sen sırf sen geldin diye geldim.
Tipe bak.
Grab him. Come here, asshole.
Yeah, yeah, come on. Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die! Huh? Huh? Come on, first.
Aa pisi bıçakladı.
Oy.
Take this!
Aha.
İyi rahatladın lan, sana bir daha bulaşmaz bu adam büyük ihtimal.
Evet evet. Benle derdi ne acaba?
Ne bileyim.